Dhkpc baskınından BND ajanı çıktı. BND ne bu BND? Hani İsrail'in istihbarat biriminin adı ne? Mossad. Amerika'nın ne? CIA. Bizim istihbarat birimimizin adı ne? MIT. Alman istihbarat biriminin adı ne? BND. Bu baskından, bu iki kişinin terör eylemi yaptılar ya, savcımızı öldürdüler. Kim çıkmış bunun arkasından? Alman istihbaratı. Ajan. 50 yaşında bir adam. Okuyorum. DHKPC'ye yönelik operasyonunda gözaltına alınan Stephen Schack, Alman istihbarat örgütü BND ajanı olduğu ortaya çıktı. Schack. Basketçi Shaq değil, karıştırmayın. Stephen Schack. Nereden çıkmış? Alman istihbarat örgütü BND ajanı. İngiliz ve Almanların Türkiye üzerinde oynadığı oyunlara bir yenisi daha eklendi. Niye bunlar bu oyuna işte gezi olayı bilmem ne falan bizim üstümüze oyun oynuyorlar? Neden? Mısır'da yaptılar, tutturdular. Mısır'ı dağıttılar. Müslüman Müslüman öldürüyor. Irak'ta yaptılar, tuttu mu? Tuttu. Irak'ı dağıttılar. Müslüman Müslümanı katlediyor. Suriye'de yaptılar. Zalim Esed 300 bin Müslümanı katletti. Tuttu mu? Tuttu. Her tarafta Müslüman Müslümanı kırıyor. Tutmadığı bir yer var. Neresi? Osmanlı'nın torunları. Türkiye. Boyuna İngiliz ajanları, Alman ajanları cirit atıyor ve kaos istiyor. Kaos. Devrim yapalım, baştaki Müslümanları indirelim. Tekrardan dine karşı olanlar başa geçsin. Kardeş kardeşi kırsın. Mısır'da, Suriye'de, Irak'ta elde ettiğimizi, o döktüğümüz kanı burada da dökelim. Ki Haçlılara yol açılsın. Kendi ülkelerinde yaşanan sokak olaylarını görmezden gelirken, gezi olaylarını tüm dünyaya barışçıl gösteri yalanıyla duyuran Alman ve İngiliz medyası yaklaşık 3 yıldır Türkiye hakkında her türlü yalan haberi yapmıştı. Kendilerinde de aynı bizim buradaki gibi olaylar oldu. Çıt yok. Halk ayaklanması, terör eylemi. Onların olaylarında terör eylemi, bizimkilerde halk ayaklanması. Talepler, halktan talepler var. Kendin polisin kurşun sıkıyor, kendi vatandaşına. Devleti koruyorsun. Terör eylemi oluyor. Bizim ülkemizde olduğu zaman polis gaz bombası atıyor. Olmuyor. Burada halka karşı büyük baskı oluyor. Bütün gazeteleri, bütün televizyonları Türkiye'yi bu şekilde baskı altına almak istiyor. Şimdi bir futbol takımımız hafta sonu maç yaptı. Otobüsü kurşunlandı. Fener takımı. Hemen Amerikan televizyonu ne haber geçti? Avrupalı futbolcular sakın ola ki Türkiye'ye oynamaya gitmesin. Terör eylemleri var. Hiçbir futbolcunun canı emin değil. Bir tane, iki tane gerizekalı, iki tane vatan haini gitmiş otobüsü kurşunlamış. Amerikalı, Avrupalı, İngiliz ne diyor? Hiçbir yabancı futbolcu oraya gitmesin. Güven azalsın. Ülkeye güven bitsin. Kargaşa ortaya çıksın.
İçerideki teröristler başka, dışarıdaki teröristler başka. Bu olayı çıkartan kim? Emri veren kim? Alman istihbarat ajanı. Vatandaşlarını IŞİD'e kendi istihbarat servisi ajanları üzerinden gönderip ardından Türkiye IŞİD'e destek veriyor yalanını atan İngilizlerin foyası ajanları Muhammed el-Raşid'in yakalanmasıyla ortaya çıktı. Bunun İngilizlerin bir ajanı yakalandı IŞİD'e giderken. Ama ne diyor İngilizler gazetelerinde, televizyonlarında? Türkiye terör örgütü IŞİD'e destek sağlıyor. Bizim tırlarımız yakalandığı zaman ne oldu? O paralelci medya ne yaptı? Türkiye teröristlere IŞİD'e destek oluyor. Türkiye Müslümanlara destek oluyor. Buna göz yummayın. Bütün dünyaya yaydılar. Destek olduğu kim Türkiye'nin? Suriye'deki ehli sünnet Müslümanlar. Direnişçiler. Ama İngiliz ajanları, Amerikan ajanları ne diyor? IŞİD'e sen destek oluyorsun. IŞİD'i kuran sensin ya. Bu IŞİD'i sen kurdun. IŞİD'in kafasındaki elemanlar senin Dışişleri Bakanlarıyla yemeklerde fotoğrafları var. Sen kurdun bunu. El-Kaide'yi kurduğun gibi, Taliban'ı kurduğun gibi IŞİD'i sen kurdun. Sen bize ne yutturmaya çalışıyorsun? 6-7 Ekim Kobani protestolarından onlarca kişi hayatını kaybederken arkasından Alman ajanlarının bölgede cirit attığı ispatlandı. O Kobani Mobani oldu ya, Almanlar yakalandı. Hala sorguda bir sürü Alman ajanı var. Hala sorguda. Bu son olayda da bir tane daha Alman ajanı yakalandı. Bu Almanların bizimle alıp veremediğine. Kardeşim milli maç yapıyoruz. Her tarafta bizi yeniyorsunuz. Teknikte bizden ileridesiniz. Her milli maçta oynaya oynaya, makara yapa yapa bizi yeniyorsunuz. İki tarafta da bizden üstünsünüz. Sizin bizimle alıp veremediğiniz ne? Havaalanı yapıyoruz şu anda. Dünyanın en büyük havaalanı yapıyoruz ülkemizde. Almanlar ne yapıyor? Almanya şu anda bir ara durak gibi. Almanya'nın havaalanı. Bizim havaalanı yapıldıktan sonra ne olacak? Ara durak Türkiye olacak. Daha geniş, daha lüks, daha ucuz. Bu kadar milyarlarca dolarlık gelir kime gelecek? Türkiye'ye gelecek. İstemiyor. Kafir senin kuvvetlenmeni, güçlenmeni istemiyor. Karışıklık çıksın istiyor. Gezi olaylarında bazı maddeler sundular. Teröristler, gezi terörcüleri. Maddelerin ilki neydi? Yeni havaalanı iptal edilsin. Senin ne derdin var havaalanıyla? Ne problemin var? Alman ajanları içinde. Alman ajanı içindeyse ilk madden havaalanı iptal olsun olur. Başka bir şey olmaz. Bunu anlatıyor. Türkiye'deki taşeronları üzerinden kanlı planlarını yürüten İngiliz ve Almanların son ortak yapımı ise şehit savcı Mehmet Selim Kiraz'a yapılan Çağlayan saldırısıydı. Arkasından Almanlar çıktı. Son bomba. Bu ajanların son bombası.
BND ile beraber çalışıyor. Kanlı saldırıdan sonra terör örgütü DHKPC'ye yönelik Ok Meydanı'ndaki İdil Kültür Merkezi'ne operasyon yapıldı. Bunların merkezleri varmış Ok Meydanı'nda. Aralarında bir İngiliz'in de bulunduğu 30 kişi gözaltına alındı. İngiliz'in ne işi var senin toplantında? Niye buraya bir İngiliz gelmiyor? Adam toplantıya gitmiş, İngiliz. İngiliz adam, ajan toplantıya gitmiş ve orada yakalandıktan sonra İngilizce slogan atıyor. İngilizce slogan. Devrim olacak, bilmem hükümeti yıkacağız, Müslümanları öldüreceğiz. Slogan atıyor. Özel timlerin baskınında yakalanan söz konusu İngiliz'in Almanya doğumlu, Polonya kökenli İngiliz vatandaşı Stephen Schack olduğu ortaya çıktı. Kaczynski'nin serbest gazetecilik yaptığı bildirildi. Serbest gazeteci. Ajan diyemiyor da ben ajan. Ne iş yapıyorsun kardeş? Ben ajanım be. Diyemez değil mi? Ne diyor? Serbest gazeteci. Hani var ya bizim çalışmayan gençlerimiz. Evlenmek istiyorum diyor. Kayınpeder adayı diyor ki kardeşim ne iş yaparsın? Serbest çalışıyorum abi diyor. Meslek yok, zanaat yok, çalışmıyor. Boş gezenin boş kalfası, serbest çalışıyorum diyor. İşsizim diyemiyor da serbest çalışıyorum diyor. Ajan ne diyor? Serbest gazeteci. Takılıyorum işte öyle, resim besim çekiyorum. İşte polise molotof atanlara 50 lira 100 lira para veriyorum. Esnafın dükkanlarını patlatanların, arabaların camlarını kıranlara 20 lira 30 lira veriyorum. Serbest gazeteciyim ben. Sübhanallah. İstihbarat birimleri tarafından takip edilen ve Alman gizli servisi BND ile irtibatlı olduğu ortaya çıkan Schack'ın Çağlayan saldırısını planlayan isim olduğu belirlendi. Kim planlamış? Alman. Bizimkilerin kafası o kadar çalışmıyor. Alman gelmiş oradan buraya tak planlamış. Futbolda sizden daha iyiyiz diyor. Teknik olayları bize bırakın. Terör saldırısı planını biz yaparız diyor Alman. Geliyor burada bizim Müslüman milletin çocuklarına, torunlarına bilgi veriyor. İki tane teröristin anası babası reddetmişler. Bizim öyle evladımız yok. Bir iki yıldır evine gelmiyor diyorlar. Anasını babasını terk etmiş. Ne için? Terörist olayım, devrim olsun. Devrim olsun. Ne devrim yapacaksın ya? Ne de 3000 kişiyle ne devrim yapacaksın 2000 kişiyle? Ne devrimi? Boyun devrisi, ne devrimi? Yunanistan'dan yeni geldi. Bak nereden gelmiş adam? Almanya ve Yunanistan'da DHKPC üyeleriyle faaliyete katılan, sıkça İstanbul'a gelerek terör örgütüyle ilişkiye geçen Kaczynski, yani Şak, son olarak Yunanistan'da adliyedeki saldırının vur emrini veren DHKPC'nin sözde lideri Hüseyin Fevzi Tekin'le irtibat kurdu. Bunların lideri oymuş. Onunla irtibat kurmuş.
Hapisteki Tekin'in kurmaylarıyla konuşan Şak, Çağlayan saldırısının tüm detaylarını kurguladı ve bir hafta önce bu hain planı hayata geçirmek üzere örgütün İstanbul'daki isimleriyle buluştu. Yıllardır bu örgütün birçok eylemini kurgulayan ve örgüt yapısını iyi bilen Şak'ın direktifiyle teröristler isimleri veriyor burada. Saldırı için seçildi ve kanlı plan İngiliz-Alman ortaklığıyla uygulandı. Nerede DHKPC, orada Şak. Almanya ve Yunanistan'da bu üyelerle faaliyetlere katılan Şak sıkça Türkiye'ye geliyordu. Şak daha önce şu olaylar öncesinde ve olayların duruşmalarında da Türkiye'de bulundu. Gezi Mahallesi olayları. İlginç bir tesadüf. Bu olaylar esnasında bu ajan buraya gelmiş. Geldiği anda karıştırıyor. Hayata dönüş operasyonu, bu başka bir olay. Bir diğer olay da DHKPC üyesi olduğu gerekçesiyle tutuklanan Avustralyalı gazeteci Sandra Bakuts. Alman, İngiliz, Alman, Amerikalı anladık. Avustralyalı gazeteci Sandra. Bu da gelmiş DHKPC üyesi. Adamı yakalamışlar. Şimdi hala hesap veriyor, sorguya çekiyorlar.